Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım kanalımdaki videolarımı beğenip izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel yepyeni karelerimiz geldi değerli izleyicilerim. Umarım sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız arkadaşlarım.